Yani o zaman işte bu Zelenski'nin dediği bu bir bölgesel savaşa dönebilir. Bir NATO ülkesinin
O zaman işte saldırılması bambaşka bir...
hayır, bir NATO ülkesinin vurulmasından sonra NATO'nun göstereceği refleks çok önemli. NATO bunu şu anda da şey var. NATO Genel Sekreteri 100 tane dedi, NATO savaş gücünü muharip halde tutuyoruz. Şimdi askeri uzmanlar daha iyi bilir. Bir filonun, savaş filosu muharip halde olması demek pilotların karargahta yatıp kalkması ve devamlı havada uçakların olması demek. Şu an NATO hava sahası diyelim çok hareketli.
Evet.
NATO ve Polonya hava sahası da çok hareketli. Bakın Polonya'da iki tane, Polonya biliyorsunuz Türkiye'den SİHA'da aldılar. Polonya'da iki tane şey var. Kendi askeri yapısı, hava kuvvetleri, NATO artı Amerikan, ayrıca Amerikan askerleri de var. Bunlar yani tabii biz bunları hep senaryo olarak söylüyoruz. Rus saldırısına karşı nasıl cevap verecekler? Örneğin MiG'ler kalktı, Amerikan uçaklarının korumasına mı girecek şeye? Şu da var. Amerikan uçakları Ukrayna sahasına girebilir. Yani Ukrayna hava sahası meşrutiyette şu anda Kiev'e ait. Yani Rusya saldıran
Evet. Bir de Ukrayna'nın böyle bir talebi var.
şu da var, yani biz o kadar bilgiye sahip değil. Ukrayna Hava Kuvvetleri de bunların güvenliğini sağlayabilir. Yani onların da uçağı
En başından beri o tartışma vardı ya, NATO korumasın ama Ukrayna Amerika Birleşik Devletleri'nden öyle bir yardım talep etmişken bu talebe
burada en ince nokta şu, her türlü bu uçaklar gidebilir.
gidebilir.
Yani sonuçta uçaklar havalanıp kalkacak. Rusya ne yapacak burada? Soru bu.
İşte o her şeyi belli edecek zaten.
Bu Ukrayna Savaşı'nın bir Ukrayna Savaşı mı bir Avrupa Savaşı'na mı dönüp dönmeyeceğinin en ince noktalarından biri.
Hatta
Konvoyları vurmadı Emre Bey, ben çok dikkat ettim. Karadan giden hiçbir konvoyu vurmadı Rusya. Belki Polonya'da cesaret veren bu. Polonya üzerinden askeri yardımlar gidiyor.
evet.
O konvoyların hiçbirini vurmadı.
Şimdi bu pazarlıklar tabii ki Rusya'nın en son zaten Putin'in söylediği o şeyler, bir kere Kırım'la ilgili mesajı hep çok net. Zaten bu pazarlık masasındaki ilk baştaki konu bu.
Kırım başlığı ile ilgili de bir şey anlatacağım. Siz devam edin.
Ondan sonra diğer iki bölgeyle ilgili, onlarla da ilgili şeyleri var. Ondan sonra NATO üyeliği, Ukrayna'nın NATO üyeliğini istemiyoruz. Şimdi Avrupa Birliği'ne üye olan NATO üyesi ülkeler zaten tamam olsun ama çok da fazla öyle çok yanaşmadılar. Avrupa Birliği'ne üyelik demiyorum, NATO ile ilgili. Şimdi bu pazarlık yarın öbür gün tamam biz Ukrayna'yı NATO'ya almayalım ama başvurusu yeni yapıldı zaten Ukrayna'da. Yakın bir zamanda NATO'ya üye yapmayalım ama Avrupa Birliği'ne şey yapalım.
Niye? Hızlandırıldı. Başvurusu vardı, hızlandır. Şimdi Ukrayna ve Gürcistan Avrupa Birliği ile statüsünü anlatayım. Üçüncü ülke kabul ediliyor Emre Bey. Üçüncü ülke ne demek? Üye olmayan ya da adayı olmayan, adaylık olsa bile üçüncü ülke hakkı olan üçüncü ülke.
Gürcistan ve Ukrayna vatandaşları vizesiz Avrupa'ya gidebiliyor.
Girebiliyor.
Bir de çalışmaları kolaylık, çalışma izinleri olmasa bile iş var başvurularında kolaylıklar var. Devam eden bir süreci var. Şimdi Avrupa Birliği aldı Polonya'nın çağrısı, bak altını çizerek söylüyor. Polonya'nın bastırmasıyla şimdi bu süreç hızlanacak. Soru şu, savaş halinde bir ülkeyi alabilirler mi? Alırlar. Bir özel durum, özel bir statü verirler ya da özel bir karar alırlar. Ve bu giderse de Putin'e karşı alacaklar. Putin'i bir Avrupa Birliği ülkesine saldıran siyasetçi durumuna sokmak istiyorlar. Ve bunu da bir diplomatik pazarlık. Putin bunu ne kadar duyar?